Merhaba sevgili öğrenciler, 6. sınıf çarpanlar ve katlar sınavının çözümünü yapıyoruz. Birinci sorumuzla başlayalım. 24 sayısının çarpanlarını bulun demiş. 24'ün bütün çarpanlarını bulmak için yukarı 24 yazıyorum. 2'ye ayırıyorum. Çarpan ve bölen aynı şey demekti. Çarpanlarını ayırırken 1 çarpı 24 diyorum. 2 çarpı 12, 24'ü 2'ye bölersem 12 yapar. 24'ü 3'e bölebilirim. Rakamları toplamı 6, 3'ün katı. 3 çarpı 8, 4 çarpı 6, 5 yok. 6 sıradaki zaten 6 burada var. Bir daha yazmama gerek yok. O zaman 24'ün çarpanları 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 ve 24'tür diyeceğim. Geldik ikinci soruya. 56 sayısının bölenlerini bulun. Bölenle çarpan aynı şey demek. Yandaki işlemin aynısını yapacağım. 56 diyeceğim. Ne ile neyi çarparsam 56 yapar. Sıradan hepsini yazacağım. 1 çarpı 56. 1 ve sayının kendisi her sayının çarpanıdır zaten. 2 çarpı sayım çift olduğu için 2'ye bölünür. 56'yı 2'ye böldüm 28. 8 kere 2 16, 1 elde 2 kere 2 4, 1 daha 5, 56. 3'e bölünür mü? Nasıl kontrol edeceğim? Rakamları toplamına bakacağım. 5, 6 daha 11 yapar. 3'ün katı değil, 3'e bölünmez. 4'e bölünür mü? Bakalım. 4'e bölsem 14. 4 kere 4 16. 1 elde 4 kere 1 4. 1 de elde vardı 5, 56. 5'e bölünür mü diyorum. Son basamağı 0 ya da 5 olmalı. 0 ya da 5 olmadığı için 5'e bölünmez. 6'ya bölünmez çünkü 3'e bölünmüyor. 6'ya bölünebilmesi için hem 2'ye hem 3'e bölünmesi lazım. 7'ye bölünür mü? 7'ye bölünür. 7 kere 8 56. 8 zaten burada var. Başa döndük. Devamını yazmıyoruz. O zaman 56 sayısının bölenleri 1, 2, 4, 7, 8, 14, 28, 56. Bu kadar diyeceğim. Geldim üçüncü soruya. Yukarıda bir doğal sayının bütün doğal sayı çarpanları verilmiştir. Çarpanları verilen bu sayı kaçtır? Bir doğal sayının en büyük çarpanı kendisine eşittir. Burada baktığımda sıradan en büyük çarpan kim? 18. O zaman bu sayı kimdir? 18 sayısıdır. Çarpanları sırasıyla verildiğinde nasıl yapıyorduk? Baştan ve sondan aldığım hep sayının kendisine eşitti. 1 çarpı 18, 2 çarpı 9, 3 çarpı 6 hepsi neye eşit? 18'e eşit. Geldik dördüncü soruya. Aşağıda boş bırakılan yerleri doldurun demiş. Bir doğal sayının en küçük böleni ya da en küçük çarpanı kimdir? 1'dir. Her zaman 1 çarpı sayının kendisiyle başlıyorum. Bir doğal sayının en büyük çarpanı kendisidir.
En küçüğü 1, en büyüğü kendisi. Nokta nokta her doğal sayının çarpanıdır. Her doğal sayının çarpanı kimdir? 1'dir. 1 ve kendisi dışında böleni olmayan sayılara asal sayı denir. 15'in 100'den küçük katlarını yazın. Küçük katlar, 100'den küçük katları yazacağım. Katlar ne demekti? Sayıyı üstüne ekleyerek gitmek demekti. Başlıyorum. Her zaman bir sayının en küçük katı kendisine eşittir. 15'te başladım. Bir 15 daha ekledim. 30. Bir 15 daha ekledim. 45. Ya da şöyle düşün. 15'in bir katı, 15'in 2 katı, 15'in 3 katı, 15'in 4 katı. Bir 15 daha ekledim 60. Bir 15 daha ekledim 75. Bir 15 daha ekledim 90. Bir 15 daha ekledim 105. Devam edebilir miyim? Hayır. 100'den küçük demiş. O yüzden 105'i de almadım. 100'den küçük katları 15, 30, 45, 60, 75 ve 90'dır diyorum. Geldim 6. soruya. Dikdörtgenin alanı kısa kenar uzunluğu ile uzun kenar uzunluğunun çarpımı ile bulunur demiş. Bir dikdörtgenin alanı 32 cm kare ise bu dikdörtgenin kenar uzunluklarının alabileceği bütün değerleri yazın. Şimdi dikdörtgenin alanı 32'ymiş. Ne yaptım? Kısa kenarıyla kısa kenar çarpı uzun kenarla ben sonucu 32 buldum. Bana diyor ki ne ile neyi çarparsam cevap 32 olur diyor. Aslında 32'nin nelerini bul diyor? Çarpanlarını bul diyor. 1 çarpı 32. Başladım. 32 2'ye bölünür. 2 çarpı 16. 3'e bölünür mü? Rakamları toplamı 5. 3'ün katı değil. Olmaz. 4'e böldüm. 8 kere 4 32. 5'e bölünür mü? Son basamağı 2. O yüzden bölünmez. 0 ya da 5 olmalı. 6'ya bölünür mü? 2 var ama 3 yok. O yüzden 6'ya bölünmez. 7'ye zaten bölünmez. 8'e bölünür. O da zaten burada yazdık. Alabileceği bütün değerler ne? 1'e 32 olabilir. Kısa kenarı 1, uzun kenarı 32 olabilir. Kısa kenarı 2, uzun kenarı 16 olabilir. Kısa kenarı 4, uzun kenarı 8 olabilir. Alabileceği 3 farklı değer var diyoruz. Geldim 7. soruya. Kalansız bölünebilme kurallarını yazın demiş. 2'ye bölünebilmesi için son basamağı 0, 2, 4, 6, şu 6, 8 olmalı. Az daha 6'ya atlıyordum. Şurası 6. 3'e bölünebilmesi için rakamları toplamı 3'ün katı olmalı. Toplamı 3'ün katı olmalı. Yani 3 olabilir, 6 olabilir, 9 olabilir. 4'e bölünebilmesi için ise son iki basamağı çift 0 veya 4'ün katı olmalı. Yani 4'e bölünebilmeli. Son iki basamağına bakıyoruz.
5'e bölünebilmesi için son basamağı 0 veya 5 olmalı. 6'ya bölünebilmesi için hem 2'ye hem 3'e bölünebilmesi, çünkü 2 ve 3'ün çarpımı 6'ya eşit. Hem 2'ye hem de 3'e bölünebilmeli. Aynı anda veya yok arada hem 2'ye hem de 3'e. 9'a bölünebilme kuralı 3'e benziyor. Hatta neredeyse aynısı. Rakamları toplamı 9'un katı olmalı. 9, 18, 27. 9'a bölünebilen her sayı 3'e bölünür ama 3'e bölünebilen her sayı 9'a bölünemez. Dikkat edeceğim. 10'a bölünebilme kuralı ise son basamağı 0 olmalı. Şu 2, 5 ve 10'un hep kuralları aynı, son basamakları ile ilgili. 3 ve 9'un rakamları toplamı ile ilgili. 4'ünki son iki basamakla ilgili. 6 ise hem 2'ye hem 3'e bölünmesi gerekiyor. Şimdi aşağıdaki tabloya bakalım. Aşağıda verilen tabloda sayıların kalansız bölünebildiği sayıları işaretleyin. Yukarıdaki kuralları kullanacağım burada. En kolayı 10'a bölünebilme kuralı olduğu için 10'la başlayalım. Sonu 0 olanlar 10'a bölünebilecek. 8, 4, 8, 0, 3. 0 olan şu bölünebilecek. Bu bölünür. Diğerleri bölünemez. Şimdi diğer en kolaylarından biri 5'e bölünebilme kuralı. 5'i de inceleyelim. Sonu 5 veya 0 olanlar bölünebilecek. Sadece 210 var. Onu da işaretledim. Yine son basamağı olan 2'ye bakalım. 8, 0, 2, 4, 6, 8 olmalı demiştik. 8 olur. 4 olur. 8 olur. 0 olur. 3 olmaz. Şimdi kolayları hallettik. Şimdi 3'e bölünebilme kuralına bakalım. Rakamları toplamı 3'ün katı olacak. 1, 3 daha 4, 8 daha 12. Olur mu? Oldu. 3'e bölünür. 4 kere 3 12. 1, 2 daha 3, 3 daha 6, 4 daha 10. Olmadı. 3'ün katı değil. 1, 9 daha 10, 8 daha 18. Olur. 6 kere 3 18. 2, 1 daha 3, 0 daha yine 3. 3 ise 3'ün katı. Bu da oldu. 7, 5 daha 12, 3 daha 15. 15 de 3'ün 5 katı. Bu da oldu. Şimdi 4'e bölünebilme kuralına bakalım. 4'e bölünebilme kuralı son iki basamağına bakmakla ilgili. Bakalım son iki basamağı çift 0 veya 4'ün katı olacak. 38 4'e bölünür mü? Hayır. 9 kere 4 36. 10 kere 4 40 olmadı. 34 4'ün katı mı? Hayır. 8 kere 4 32 olmadı.
94 4'ün katı mı? Bakalım 98 4'e bölünüyor mu? Şurada kenarda uğraşalım. 2 kere var. 4 kere 2 8. 1 kaldı 18. 4 kere 4 16. 2 kaldı. O yüzden 98 4'e bölünmüyor dedik. Onu da eledik. 14'e bölünür mü? 10 da 4'e bölünmez. 4 kere 3 12. 4 kere 2 8. 53 zaten çift sayı değil. Çift olmayan hiçbir sayı, çift olan hiçbir sayıya bölünmez. O yüzden hiçbir sayı burada 4'e bölünmüyor. Şimdi 6'ya bölünebilme kuralı için dedik ki hem 2'ye hem 4'e hem 3'e bölünecek dedik. 2 ve 3'e bakacağım. İkisi de işaretliyse işaretleyeceğim. İşaretli, işaretli, işaretledim. İşaretli değil, işaretli, işaretli, işaretledim. İşaretli, işaretli, işaretledim. Bu işaretli ama iki işaretli değil. O yüzden 6'da burayı da işaretlemedim. Şimdi 9'a bölünebilme kuralına bakalım. 1, 3 daha 4, 8 daha 12. 12 9'un katı değil. Olmaz. 1, 2 daha 3, 3 daha 6, 4 daha 10. Yine 9'a bölünmez. 9'un katı değil. 1, 9 daha 10, 8 daha 18. 9 çarpı 2, 18. Bu olur. 2, 1 daha 3, 9'a bölünmez işaretlemedim. 7, 5 daha 12, 3 daha 15 yine bölünmez işaretlemedim. 8. sorumuz da bu kadardı. Devam ettim 9. sorumla. 40 sayısının asal çarpanlarını asal çarpan algoritması ile bulun. Asal çarpan algoritması için sayının kendisini buraya yazıyorum. Araya bir çizgi çekiyorum. Buraya da sadece asal sayıları yazacağım. Bölünebildiği asal sayıları. En küçük asal sayım 2. Başladım. 42'ye böldüm 20. Devam ettim. Yine 2'ye bölünür. 22'ye böldüm 10. Yine 2'ye böldüm. 10'u 2'ye böldüm 5. Şimdi 5 zaten asal sayı. O yüzden sadece 1'e ve kendisine bölünebilecek. O yüzden buraya 5 yazdım. 5'i 5'e böldüm 1. O zaman 40 sayısının asal çarpanları 2 ve 5'tir. Peki ben bu 40'ı yazmak istersem asal çarpanları olarak 3 tane 2 var. 1, 2, 3. 2'nin küpü çarpı 5 olarak da yazabilirim. Geldim 10. soruya. 36 sayısının asal çarpanlarını asal çarpan ağacı ile bulun. Burada algoritmayı kullanmamı istemiş. Burada asal çarpan ağacını kullanmamı istemiş. Yapalım hemen. Bu ağaç şeklinde oluyor sadece. 36 2 çarpı 18. Bu tarafa hemen en küçük asal sayıyı yazdım. Bu taraftan devam edeceğim. 18'i ayırdım. 2 çarpı 9. Yine sadece soldaki tarafa asal sayıları yazıyorum. Sağdaki tarafa onun çarpanını yazıyorum. 9 ise kaç çarpı kaçtır? 3 çarpı 3'tür. O zaman 36'nın asal çarpanları 2 ve 3'tür. En son oklarda kaç tane 2 kaldı? 1, 2 tane 2 kaldı. 2 üzeri 2 çarpı kaç tane 3 kaldı? 1, 2 de 3 kaldı. 3 üzeri 2 eşittir 36 diyebilirim.
Geldim 11. soruya. 2A 5B sayısı 2'yi 5 ve 9'a tam bölünebildiğine göre A sayısı kaçtır? Şimdi bir sayı 2'ye bölünebilmesi için son basamağı 0, 2, 4, 6, 8 olmalı. Bir sayının 5'e bölünebilmesi için son basamağı 0 veya 5 olmalı. İkisinde de ortak olarak kim var? Sıfırlar var. Son basamağı 2 ise 5'e bölünmez. 4 ise yine 5'e bölünmez. 6 ise 5'e bölünmez. 8 ise 5'e bölünmez. Son basamağı 5 ise 2'ye bölünmez. İkisini de sağlayacak sadece 0 var. O zaman bu sayı aslında 2A 5 0 sayısı. Bu sayı 9'a tam bölünüyor diyor. 9'a bölünebilmesi için ne olması lazım? Rakamları toplamı 9'un katı olması lazım. 2, A, 5 ve 0'ı topladığımda 9'un katı olacak. Toplayalım bakalım. 2 ile 5'i topladım. 7. Şu 0. Sonunda 2 0. 2, 5, 7, 0 ile topladım. Yine 7. 7 ile bir şey topladım. 9'un katı oldu. Ne olabilir? 9 olabilir. A buradan ne gelir? 2 ile 7'yi toplarsam 9 olur. A buradan 2 gelir. Peki bir sonraki katı ne? 9'un 18. Ne ile 7'yi toplarsam 18 yapar? 11. A 11 olabilir mi? Hayır olamaz. A ne çünkü? Bir rakam. O yüzden A'nın tek değeri nedir? 2'dir diyeceğim. 12. soruya baktım. İlk 10 asal sayıyı yazın demiş. Asal sayılar bir ve kendisinden başka böleni olmayan sayılar. En küçük asal sayımız 2 idi. 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, kaç tane yazdım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 19, 23, 29. Bunları toplayacağım şimdi. 2 ile 3'ü topladım 5, 5 ile topladım 10, 17. Şöyle toplayayım. 17, 10 daha 30, 41, 51, 60, 70, 77, 80, 100, 129. Cevabım 129 gelir diyeceğim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim. Kendinize iyi bakın.